Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sihirli boyama yapacağız. İsmi tanıdık geldi mi? Sihirli matematik. Ona çok benziyor. Çünkü arkadaşlar sihirli boyamamızı aynı eşyaları yapacağız. Ama ben size yine de demek istiyorum. Kağıt. Ama boyama yapacağımız için az büyük kağıt keselim. Sulu boya, fırça ve mumumuzu. Ve evet mum. Bunu kalem kullanmayacağız arkadaşlar. Şimdi ben beyaz kağıdımı önden kestim. Ve yırtıldım. Bir şey olmaz. Şuradan kessek. Tamam. Buna bir çiçek yapalım. Ben de boyama yapmam. Ama arkadaşlar boyama yapacağım yani. Çiçekli bir boyama yapma. Hı. Tamam. Bunlar evde çizilebilir. İlk önce ev çizeceğim. Böyle arkadaşlar bir kare. Hı. Sonra çatı. Tamam. Üstünden geçeceğim. Kapıyı da mı yapsam ya? Dur. Heh. Ben küçücük bir kapı da yaptım. Şimdi evin çatısını kırmızı yapacağım arkadaşlar. Hmm, şöyle koyalım. İçini yeşil yapacağım. Heh. Kapısını da yerine yeşil yapacağım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Tamam. Pencere yapmayacağım arkadaşlar. Çiçeğimi de yapayım. Sonra göstereyim. Bir de bulut mu yapsam? Bulut yapmayayım, şey yapayım. Çizgi yapayım. Çünkü bulut fazla görünmez arkadaşlar. Tamam. Mavimize dokunduralım ama ilk önce bulalım. Mavi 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 mavi. Tamam. Ne yapacaktım ha? Uuu. Fazla belli olmadı. Bir şey olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar yeni yaptığınız şeyler bir şey olmaz. Çünkü yeni yapıyorsunuz. Bir şey göstermeyeceksiniz ki. Yarışmaya gelmiyorsunuz. Ama yarışmaya geleceksiniz. Güzel yapabilirsiniz. Arkadaşlar az daha su döküyordum.
Az dökmüşüm bir şey olmaz. Her şey bir şey olmaz. Az dökülmüş, çok dökülmüş bir şey olmaz. Çünkü böyle ne yapabilirim, ne diyebilirim? Dur. Ne diyecektim mi? Böyle yani sorun değil. Biz devam edelim bence. Yuvarlak. Az yuvarlak soru yapabilirsiniz arkadaşlar. Hı. Hı. Arkadaşlar çiçeğimin bir kanadını fazla yapamamışım ama bir şey olmaz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir tane daha yapalım mı? Hadi yapalım. Ama ilk önce tabii ki masamızı silmemiz gerekiyor. Yani silmemiz dedim az su döktük ya. Onu silelim hemen. Arkadaşlar ben şöyle bir şey daha yapmıştım. Sihirli matematikte. Bunu göstermeyi unutmuşum. yirmi yedi. Ama bunu yanlış yazdım arkadaşlar. Bu yirmi sekiz olmalıydı. Bir şey olmaz. Heh. Islak mendille siliyorum. Tamam arkadaşlar. Ay. Of, kötü oldu ya. Az daha sil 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 sil. Tamam. Bakayım hemen. Islak mı kalmış? Yo, tamam. Hadi arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Bunu köşeye koyalım. Bozulmasını istemeyiz. Şöyle arkadaşlar köşeye koyabilirim. Tamam. Şimdi şu köşeye koyayım ve sizlerle bir tane daha yapalım. Bu sefer yırtılan parçayla yapacağım. Küçük bir şey yapabilirim. Oraya kalp yapalım arkadaşlar. Ya da baş harfimi yapacağım. Kardeşimin ve benim kendi baş harfimi. M ve R. Rüzgar Miray.
M ve R. Şimdi kalemimizi alalım. Yani kalem değil, sulu boyamızı boyayalım. R, M. Çok güzel oldu. Bir tane daha yapacağım. Onu da kalp yaparım. M, R. Onu da köşeye koyalım. Heh. Arkadaşlar ben sevdiğim şeyi yapıyorum ve kendimi durduramıyorum. Çok seviyorum. Biraz küçük olacak. Hmm, şöyle. Şöyle. Tamam. Kırmızı. Kırmızımızı sürdük. Az yapabilmişim arkadaşlar. Bir şey olmaz. Görünmüyor çünkü. Hı. Fazla yapamamışım. Hmm. Arkadaşlar. Bir tane daha etkinlik yapalım. Deney yani. Ama bu az zor eşyalarla olacak. Rüzgar sen geldim, kardeşim geldi. <clears throat> Bunu şey yapacağız arkadaşlar. Mandallarla. Ama bir tane mandal olabilir. Bende bir tane var. İstediğiniz kadar mandal alabilirsiniz. Bende bir tane var. Bir tane mandalla yapacağım. Şimdi arkadaşlar bir tane neredeymiş benim kutum? Kutum. Heh. Dur. Heh. Arkadaşlar mandal aldık ve sizlerle güzel bir şey yapacağım. Etkinlik değil de arkadaşlar. Hmm. Etkinlik değil de arkadaşlar. Kitap ayrıcı yapacağım sizlerle birlikte. Rüzgar yanıma mı geldi? Hmm. Şimdi aynı malzemeler. Bunda tek böyle sim, kum da olabilir. Bende kum var. Simli kum. Ve böyle şeyler yani boncuk, az daha kum. Öyle şeyler yani sim. Ve mandal. Ve sulu boya. Ve mum. Evet arkadaşlar. Üstüne bir şeyler yazmak isterseniz kalemle yazabilirsiniz. Su içiyorum. Heh, tamam. Geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir şey yazacağım. Ya da yazmayacağım ya. Evet evet yazmayacağım. Az yapışkandan alalım. Rüzgar geri mi gideceksin? Gel kapıyı açayım.
Ama bu sıcak mı?
Geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kalemimi alıyorum. Kırmızıyla alıp güzel bir şey yapacağım. Çizgi yapacağım. Hı. Tamam. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şimdi nerede yapıştıracağım? Yapıştırıcımı da hemen alayım. Bu değil. Hmm, nerede benim yapıştırıcım? Bir tane vardı. Bir tane, iki tane vardı hatta. Biri fazla yapıştırmıyor. Öbürü güzel yapıştırıyor. Durun arkadaşlar, bir de şuraya bakayım. Ay. Arkadaşlar size şarkı söyleyeyim mi? Ama kısa, fazla bilmiyorum devamını. Oy oy şekerim benim. <laughs> Ha, çok kısa. Hmm, nerede benim yapıştıracağım? Hmm, sinirleniyorum. Of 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 of. Arkadaşlar ararken sohbet edelim mi? Hmm. Arkadaşlar ben şey böyle etkinlik yapmayı bayılırım. O kadar severim ki bir etkinlik yapayım her zaman yapmak isterim. Burada gibi gördüm ama görmemişim. Of. Nerede yapıştırıcım benim? Dolabımda bakayım, bulamazsam arkadaşlar şey yaparız. Bant yaparız, ne yaparız? Bu dolabımda yok. Bu dolabımda var mı? Bu dolabımda da yok. Şuna bakalım bir de. Bunda var mıymış? Ay. Hayır. Hmm, koyalım onu da. Ay. Şimdi of, şuraya koyayım. Düşecekti de. Arkadaşlar bant yapmış gerekiyor. Hmm. Aa, buraya bakmayı akıl etmedim. Bakalım buraya da. İnşallah burada vardır arkadaşlar. Neredeymiş?
Burada da yok. Şuna da bakıyorum. Bunu neyle yapacağız? Bant yapacağız maalesef. Ve bunda da yok. O zaman bantımızı almamız gerekiyor. Oo, elim yaralanmış. Ararken şurada keskin bir şey vardı, demek ki o yaralamış. Dur ya. Yaralama değil, sivrisinek yemiş ya. Oo, çok kaşınıyor. Birazdan kaşınım. Hı. Ha, geri dönelim arkadaşlar. Bandımızı aldım. Burada mı? Evet, buradaymış. Keselim. Hı. Arkadaşlar yapıştırıcı gibi küçük bir yağ katlayalım. Onu yapıştır şuraya ve onu da buraya. Ve simimizi de ona. Hı. O az döküldüm. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben bazen ya, yara bandı yapıyorum. Yara bandı değil de bant yapıyorum böyle kaşınan yerlerime. Sıkıyorum ama bayağı bir arkadaşlar. Az geçiyor. Şimdi ondan yapacağım. Hmm, yaparken başka ne ekleyebilirim onu düşüneyim. Tamam, buldum arkadaşlar. Bantımı keseyim şimdi. Oy. Oy. Arkadaşlar bu bant az kalın, zor kesiliyor. Hı. Sık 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 sık. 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 Tamam. Oo, çok sıktım. Bir şey olmaz. Sulu boyamızı alıyorum ve yeşile batıracağım arkadaşlar bu sefer. Tamam. Az daha sür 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 sür. Tamam. Şuraya da kalemimi alıp bir şey yazacağım. Yaptım. Bugünlük arkadaşlar bu kadar ama göstermeden ben videoyu bitirir miyim? Bitirmem. Cin cin cin. Miray. Kendi ismimi yazdım. Bunu da eşyalarımın yanına. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.